Herkese bu sefer eski evimizden, Münih'ten merhaba.
Merhabalar. Soğuk bir Münih sabahına uyandık. Dışarısı sisli ve şu an balkon gerçekten soğuk. Ağzımızda zaten buhar çıkıyor, farkında mısın?
Evet, bugün Münih'teki son günümüz. Bir hafta burada kaldık. Çünkü daha önceden benim kendi kanalımda anlatmıştık biraz bu ev mevzusunu. E, bu evi geçici olarak başkasına kiralamıştık bir arkadaşımıza. E, şimdi artık Hamburg'da da biz, e, yerleşik olmaya karar verdik. Dolayısıyla bundan sonra artık Hamburg'da devam edeceğiz hayatımıza. Öyle mi?
Evet. Yani artık bu evi de verdiğimiz için, e, resmi olarak Münih'te herhangi bir bağımız kalmayacak.
Kalmayacak.
Bugün döndükten sonra. Artık bize Hamburglu derler mi?
Birkaç sene sonra derler bence.
Hamburger.
Hamburger diyecekler değil mi? Evet. Ee, şimdi bugün bu evden ayrılıyoruz tabii. Bütün eşyalarıyla, her şeyiyle arkadaşımıza devrettik. Az önce de bahsettiğim gibi. Ee, dolayısıyla bizim için de biraz, e, bugün buruk biraz bir yandan da.
Buruk.
Bir yandan sevinçliyiz. Hamburg'daki hayatımızı seviyoruz. Bilerek, yani kendi tercihimizle buna karar verdik. Kendi isteğimizle. Ee, ama öte yandan da buradaki yaşanmışlıklar da şu ana kadar yüzümüze çarpmamıştı. Sanırım son gün olduğu için olsa gerek.
Evet.
Yüzümüze tokat gibi çarpmaya başladı bu.
Aynen öyle ama yapacak bir şey yok. Biz kendimiz bu kararı verdik ve kararımızdan kesinlikle çok mutluyuz. Arkasında da duruyoruz. Zaten geldiğimizden beri de kafamızda hep Münih'te yaşasaydık ne olurdu, Hamburg nasıl falan sürekli bunları tartışıyoruz. Bu videoda da zaten bu yürürken, e, gezerken anlatırız. Şimdi sokağa çıkmayı planlıyoruz. Birazcık, e, son kez böyle, e, kendi mahallemizin etrafında turlayacağız. Sokaklarda turlayacağız. Belki merkeze gideriz, değil mi? Marienplatz'a falan. Hava sisli ama yine de biz son günümüzü evde oturarak geçirmeyi düşünmüyoruz. Biraz yürümek, hava almak istiyoruz.
Bugünümüzü sizlerle paylaşacağız zaten aynı şekilde.
Hadi videoya başlayalım.
Evet, şu arkamda görmüş olduğunuz apartmanda tam olarak iki yıl yaşadık.
Evet.
O yüzden bizim için, e, ilk başta yani şöyle düşünmek gerekiyor. Çok severek burayı tutmuştuk. Çok böyle değil mi? Evin bize verildiği gün aşırı heyecanlıydık.
Evet, çok heyecanlıydık.
Hatta hatırlarsan, e, evi tuttuğumuz gün, e, şey olmuştu, karar vermiştik ve Barcelona'ya gitmiştik daha evi tutmadandı.
Evet. Evet.
O yüzden, e, kendimize öyle bir ödül, mükafat vermiştik.
Vermiştik o dönemler kontratı imzalayıp tatile kaçmıştık.
Evet, çok güzeldi, iyi hatırlıyorum.
Ama o döneme kadar biz Münih'te o kadar çok zorluk yaşadık ki sekiz ay, e, sürdü bizim ev bulmamız.
Buralarda cıvıl cıvıldı.
Dolayısıyla şu arkamızda bizim gördüğünüz ev gerçekten bizim için aşırı değerli. Bizim Almanya'ya herhalde alışmamızdaki ilk adım diyebilirim ben yani.
İlk basamak.
Çünkü artık tamam biz burada yaşıyoruz. <laughs> Tamam, atlattık. <laughs> Eee, dediğim gibi burası gerçekten bizim Almanya'da tamam artık yaşıyoruz dediğimiz ilk yerdi. Biz ilk geldiğimizde iki ay Airbnb'de kalmıştık. Sonra altı ayda bir, eee, Türk ailenin bodrum katında yaşamıştık tabiri caizse, değil mi? Bir odalı evde açıkçası.
Evet. Oradan da tek başına ayrı bir hikaye çıkar. Hala e, <laughs> bu işi hala anlatmadık.
<chuckles> Bunu hiç anlatmadık hâlâ.
İşin geri tarafı yok. Genelde bizim YouTube'daki hikaye şu arkadaki evle başlıyor.
Evet.
Ama diğer evde bence daha maceralıydı.
<chuckles> O yüzden biz bu eve gelince dedik ki tamam artık, hani, artık bir artı bir kendi, eee, istediğimiz standartlarda öğrenciyken de karşılayabileceğimiz, eee, bir şeydi, evdi ve çok mutlu olduk açıkçası.
Onu ifade edebilirim. Hı hı.
Ben, hani, bir sürü arkadaşımız henüz o dönem öğrenciydi hatırlarsan. Dolayısıyla kimsenin evi yoktu doğru düzgün ya da V G'de yaşıyorlardı. Biz bütün partileri bizim evimizde yapıyorduk ya da ah koronasız günler şu an parti yapıyorduk deyince bir içim sızladı.
Münih Teknik, Münih Teknik Üniversitesi'nde okuyan Türk öğrencilerin e, merkez üssüydü bizim evimiz.
<chuckles>
Parti harekatı.
Aynen. Ya herkes bizde buluşuyordu.
<laughs>
Yılbaşını bizde kutluyorduk falan derken böyle güzeldi. O yüzden şimdi böyle burayı bırakmak, hani evi bırakmak aslında bir tık böyle hüzünlü oldu ama.
Ya böyle hani tam konumlandırmak istemiyorum ama hani arkadaşlarımızı da bırakmak gibi de oluyor. O yüzden biraz bizim duygusal tarafı yaşanmışlıklarla alakalı.
Ya.
Yoksa ev dediğimiz şey sonuçta ev her yerde var. Sonuçta kuru bir bina aslında, dört duvar.
Evet. Doğru.
Ama işte içine yüklediğin anlamlar değil mi?
Tabii doğru.
Önemli olan.
Oradaki yaşanmışlıklar evi ev kılıyor her daim. Ama bu sefer geldiğimizde de ben açıkçası biraz daha, eee, farklı hissettim. Şundan dolayı farklı hissettim. Birincisi sanki hiç Hamburg'a taşınmamış gibi hissettim böyle. Çünkü yıllardır tanıdığım arkadaşlarımı görünce tekrar ve yanlarına gidince falan. İkincisi, şimdi uzaktan geldiğimiz için hep böyle misafir gibi ağırlandık hep, farkında mısın? Şapkam düştü yine. Benim şapkam niye hep düşüyor?
Senin videolarda hep şapka düşüyor genelde.
Evet. Sanırım biraz geriden takıyorum o yüzden.
Belki de.
<sighs> Yani şey gibi hissettim böyle.
Ya,
Eee, biz de biri misafir gelince böyle harıl harıl hazırlanırız ya, bizde kalıyor. Bir de biz hep şey misafirdik, yatılı misafir falan. Zorluğu olandı yani. Hani <chuckles> o yüzden, eee, bu sefer böyle şey, daha herhangi bir akşam yemeğine çağrılmış gibi değil de işte kahvaltıyı beraber yapıyorsun, akşam yemeğini beraber yiyorsun, beraber yürüyüşe çıkıyorsun falan. Aslında arkadaşlarımıza baktığında daha kaliteli zaman geçirdik bence.
tabii tabii. Daha fazla zaman geçirdik kesinlikle. Hep daha çok bir aradaydık.
Evet. Tabii korona var diye böyle arkadaş arkadaş gezmedik. İki ayrı arkadaşımızda kaldık.
Ee, diğer arkadaşlarımız zaten, e, Türkiye'ye gidenler var aralarında, değil mi?
Hı hı.
Bazılarıyla dışarıda yürüyüş yaptık falan. Bu şekilde, e, zamanımızı harcadık Münih'te esasen ve bir hafta bayağı rüzgar gibi geçti, ha?
Yani açıkçası başlarda bir haftadan fazlası daha fazla gelecek gibi düşünmüştüm.
Evet.
Ama e, şu an bakıyorum da keşke birkaç gün daha olsaymış. Çünkü e, yani işlerimizi hallettik.
Evet.
İşlerle ilgili sıkıntı yok ama hani bir yandan düşününce de belki daha çok e, arkadaşlarımızla zaman geçirip belki birazcık daha şehri bir tur daha turist gözüyle görmek açısından faydalı olabilirdi.
Hı hı.
Çünkü şehri açıkçası çok fazla göremedik şu ana kadar.
Evet. Neredeyse hiç gezmedik. Bugün işte vaktimiz olacak ve biraz gezeceğiz. O kadar.
Birazcık da Bayern eyaletinde dokuzdan sonra sokağa çıkma yasağı var.
Tabii o da etkiledi.
O, o da etkili çünkü ne yaparsan dokuza kadar, hatta sekize kadar yapıyorsun. Son bir saat artık yollarda geri dönme vakti oluyor genelde.
Evet. Ulaşımla geçiyor. Eee, çünkü burada, eee, incidence denilen bir şey var. yüz bin kişi başına düşen, eee, rakam sayısı iki yüzü geçtiği an böyle bir karar aldılar ve çarşamba gününden beri de hard lockdown denilen bir şey var. O da ne? Aslında Nisan'dakiyle neredeyse aynı değil mi? Çok da bir farkı yok. Yine her yer kapandı.
Bence aynı.
İşte kuaförü kapandı, ne bileyim, e, dükkanlar kapandı falan. Şu an sadece eczane ve marketler açık, postane açık vesaire. İşte insanlar dışarı çıkabiliyor yürüyüş yapmaya, alışveriş yapmaya, doktor ziyaretine falan ya da arkadaş, aile ziyaretine çıkabiliyor. Ama tabii ki, e, şeyden fazla buluşamıyorsun. İki farklı evden fazla buluşamıyorsun. Öyle bir şey var. Bir tek, e, Weihnacht günü yani yirmi dört yirmi beş Aralık ve ga-, sanırım yirmi altı Aralık'ta olabilir.
Aralık.
O gün esnetilme var. O gün daha fazla insanlarla buluşabiliyorsun falan. Bun-, o da tabii şey, yine hep aile içinden olması gerekiyor. Ya da işte farklı beş arkadaş falan diyebiliyorum maksimum.
Hı hı.
Böyle burada durumlar böyle. Hard lockdown'da bizi vurunca açıkçası hiç şeyimiz kalmadı.
Bir şey yapmaya.
Ee, burada böyle hevesimiz kalmadı. Gezelim, tozalım. İşte Bayern'in köylerini tekrar keşfedelim. Bir kar görsek fena olmazdı değil mi?
Neyse artık belki yaza doğru geliriz tekrardan.
Tabii canım, kesinlikle geleceğiz.
Havalar güzelken de Bayern eyaleti çok güzel oluyor.
<chuckles> Evet. Yani ben doğayı çok özledim açıkçası. Ee, dağları, tırmanmayı, yürüyüş yapmayı. Bu Bavyera'da size gerçekten çok güzel sunuluyor. Ve onu yapabilmemiz için de biraz daha güzel hava gelmesi olması gerekiyor. Gerçi kışın da çok hiking yaptığımız oldu. Ama işte bu sefer korona yapmıyoruz.
Evet. Şimdi semtimizdeyiz. Metro ile merkeze gideceğiz. Bakalım belki orada yine bir şeyler çekeriz değil mi? Fırsat bulursak.
Sis el verirse çekeriz.
Sis el verirse bugün çok sisli bir gün.
<chuckles> Gezeceğimiz, e, birkaç yer var aklımızda. Başarabilirsek, gezebilirsek sizlere de göstereceğiz.
Evet.
Evet, şu anda şehrin merkezine geldik.
Evet.
Odeonsplatz tarafındayız. Burada çok zaman geçirdik daha öncesinde. Şimdi kendi şehrimize artık, yani eskiden yaşadığımız şehrimize biraz turist olarak ge- geldiğimiz için turist gibiyiz biraz burada.
Turist gibiyiz. <chuckles> Şuradan gidebiliriz istersen ya da şu olur.
Ee, oradan gidersek sanırım daha iyi olacak.
Hangisini seçelim? Tamam.
Bu arada bir arkadaşımızla buluşacağız. Burası turistik alan olduğu için buraya özgü maske takma zorunluluğu var.
Evet. O yüzden çıkarmıyoruz maskelerimizi ve buraya şey kurmuşlar. Baksana, ağaç satma yeri kurmuşlar.
Malum yeni yıl geldiği için burada tabii bizim için Silvester önemli.
Evet.
Onlar için de tabii Noel önemli.
Noel önemli. Weihnacht. Ayın yirmi dördünde, yirmi dört Aralık'ta bu ağaçları süslüyorlar. Böyle ocağın ortasına kadar ya da ocağın başına kadar tutuyor aileler genelde. Bayağı ağaç satılıyor.
Evet. Burada az Noel geçirmedik tabii.
Evet. Ama ben burayı en çok şeyle hatırlıyorum. Bilmiyorum sen nasıl hatırlıyorsun ama bu meydanda, bu arada çok tarihi bir meydan. Ta yani Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'ndan fotoğraflar var burayla alakalı. Ee, burada mesela yılda bir kere iki kere yazın şey kuruluyor. Böyle açık hava opera tarzında, klasik müzik yapan tarzda ücretsiz festivaller yapılıyor.
Müzik festivalleri.
Beni en çok o etkiliyordu buraya dair mesela. Onu özlediğimi fark ettim şu anda burada gezerken.
Aha. Evet. Ben de şehirde en çok genelde bu tarz etkinliklerle daha çok mutlu oluyorum. Ee, bir de şu arkamızdaki cadde yine çok güzel bir cadde. Şu an muhtemelen buradan görünmüyordur. Bayağı gidiyor. Tahminimce iki üç kilometre gidiyordur. O cadde üzerinde bazen orası trafikli bir yer. Araç trafiğine açık bir yer.
Hı hı.
Bazen kapanıyor. Özel festivaller oluyor.
Doğru, sokak festivalleri oluyor.
Yemek festivalleri gibi değil mi?
Hı hı.
Ee, o, o zaman çok renkli oluyor orası. İşte sokakta dans edenler oluyor. Farklı kültürlerden yemekler oluyor. Ve bir de tabii Almanya'nın inşaatı. Hiç olmazsa olmaz.
<chuckles> İnşaat oluyor. <chuckles>
Münih'te en özlemediğim şey direkt.
Doğru ya.
Neyse burada kapatalım istersen, inşaatı atlattıktan sonra devam ederiz.
Evet.
İnşaatı atlattığımızı düşünerek yeniden yolumuza devam ediyoruz. İnşallah arkadan bir ses gelmez. Şu an bulunduğumuz yerden bahsedeceğim kısacası. Bir şey söyleyecektim <laughs> anladığım kadarıyla.
Yo.
Ee, burası Ulusal Tiyatro'nun olduğu yer. Çok iyi bir yerdir. Şurası tam olarak, evet. Şu bina çok güzel bir binadır. Buraya böyle genelde tiyatrolar, operalar olduğu günlerde e, Bavyeralı amcalar, teyzeler girerler, şık giyinirler.
Ve buradaki biletler de bayağı pahalıdır. Hiç gitmedik biz.
Evet.
Ama biliyorum yani altmış yetmiş eurolardan falan herhalde ortalama olarak başlıyor.
Başlıyordur tabii.
E tabii bir de şöyle bir şey var. Oradaki konuşulan tiyatro dilindeki Almanca da biraz farklı. Bizim normal sokakta konuştuğumuzdan daha farklı bir şey.
Evet.
Dolayısıyla gitsek de sanırım Türkiye'de gittiğimizde aynı zevki alamayacağımız için hiç gitmedik şu ana kadar.
Hiç gitmedik burada.
Ama umarım bir gün öyle bir Almanca'ya sahip oluruz. Açıkçası sahip olsak dahi e, ana dilde o şeyi hisse, hissi herhalde en iyi o zaman yakalarsın diye düşünüyorum ben.
Yani olabilir, denemek lazım. Denedikten sonra yorumlarımızı yaparız. Ama ben bu caddeyi de çok seviyorum. Bu arada Noel gelmiş buralara. Muhtemelen, eee, akşam vakitleri daha şey oluyordur, renkli oluyordur ama tabii ki hepsi kapalı şu anda. Burası normalde çok turistik ve kalabalık bir cadde. Ve, eee, boylu boyunca pahalı markaların bulunduğu bir cadde. Ona rağmen bütün mağazalar paha-, şey oluyor, dolu oluyor <laughs> yani enteresan bir şekilde.
Bir de tabii sokakta kayak ve paten ben görmeyi çok seviyorum.
Hmm.
Hamburg'da da Münih'te de.
Çok fazla var.
Almanya'da bunu görmek çok hoşuma gidiyor benim.
Şimdi Marienplatz meydandayız. Burası çok enteresan bir şekilde bayağı kalabalık şu anda. Normalde Mart'ta, Nisan'da bu kadar insan yoktu. Herhalde artık insanlar, e, pandemiden çok da korkmuyorlar. Bizim hissiyatımız o oldu. Biz birazcık burada Münih'e gelmiş hissini yaşamış <laughs> olmak için buraya geldik. Açıkçası yaşarken burası benim böyle çok da sevdiğim bir yer değildi ama Münih'in tarih, tarihi kısmı o yüzden güzel bir kısmı aslında düşününce. Arkada yılbaşı ağacı falan var. Bu, e, her yılbaşında asılıyor ve bayağı üzerinde bin küsür tane lamba falan var. Çok cıvıl cıvıl oluyor geceleri. Yine de bu kalabalıkta tabii çok takılmamaya çalışıyoruz. Burada maskelerimizle geziyoruz. Zaten yasak, e, maskesiz gezmek. Bakalım biraz gezeceğiz. Sonra koşa koşa buradan çıkıp daha sevdiğimiz yerlere gideceğiz.
Münih'in Viktualienmarkt'ını gezdik. Burada hava çok soğuk, güneş çekildi. Ee, akşam dört olmak üzere, değil mi? Trenimize de iki buçuk saat kaldı. O yüzden artık yavaş yavaş eve geçeceğiz. Valizlerimizi toplayacağız ve artık Hamburg'a döneceğiz. Kısa bir hafta geçirdik burada ama bizim için çok dolu dolu geçti. Ben çok memnun oldum. Bizi misafir eden arkadaşlarımıza buradan tek tek teşekkür ediyorum. Hepsi gerçekten bizi çok sıcak karşıladılar. Hiç evimiz yokmuş gibi hissetmedik. Bence bu Münih'e son gelişimiz olmaz. Sık sık geliriz. Ne dersin?
Tabii şimdi yeni yaşadığımız şehre gideceğiz ama artık burası da bizim ikinci evimiz gibi Almanya içerisinde. O yüzden buraya da sık sık geleceğiz yani.
Bayağı ikinci ev.
Almanya'ya başlama yerimiz bizim Münih.
Evet. Dolayısıyla belki daha sıcak havada bir de Münih'in gezi videosunu yaparız. Şimdi birazcık gösterdik ama Münih sadece bu değil. Daha da fazlası var tabii ki.
Pandemi olmasaydı aslında direkt Bavyera'nın e, göllerini, köylerini gezerdik iyi bir şekilde ama şu an hem havalar soğuk hem de pandemi var.
Evet.
İnşallah bir sonraki gelişimizde bunu yapacağız.
Aynen öyle. Şimdilik sizi arkamızdaki bir hafif Noel manzarasıyla baş başa bırakıp videomuzu kapatmak istiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, kanalı eğer bu ilk kez bu videoyu ile izliyorsanız abone olabilirsiniz ve zil ikonuna dokunarak e, bildirimleri açık hale getirebilirsiniz. Ve beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.